Sağanak yağışlar öğleden sonra Girne merkezinde etkili oldu. Bazı bölgelerde su baskınları yaşandı, bazı araçlar suda kaldı.
Tamam.
Özellikle Karaoğlanoğlu Lemar'la Rox Otel'in bulunduğu bölgede bazı iş yeri ve konutlarda sağanak nedeniyle su baskınları yaşandı. Girne Kaymakamı Mehmet Envergil verdiği bilgide sağanak yağışların Girne merkezinde etkili olduğunu belirterek Karaoğlanoğlu Lemar'la Rox Otel bölgesinde bazı işyeri ve konutlarda su baskınlarının yaşandığını söyledi. Girne'ye bağlı köylerde herhangi bir hasarın meydana gelmediğini, yağışların sadece kent merkezinde etkili olduğunu ifade eden Envergil, gerekli tedbirlerin alındığını kaydetti. Envergil, itfaiye, sivil savunma ve belediye ekiplerinin su baskını yaşanan yol, iş yeri ve konutlarda çalışmalar yürüttüğünü söyledi. Bu arada Ciklos mevki ve Boğaz Piknik Alanı arasındaki bölgede de aşırı yağış nedeniyle trafikte bir sürü aksamalar oldu.